Ben bunu açtım da, yani üstünü açtım ama videoyu başlatmamışım, şimdi fark ettim. Evet, son gelen kargomuz, bir inceleyelim. Mint Green G T üç R S Avocado Boom. Çok iyisin be. Hemen çıkartıyoruz. Çok güzel duruyorsun ya. Evet. Varan bir. Düşmezsin değil mi ya? Hiç güvenemedim. Şurada dur. Bir. İkinci süemiz. Hiçbir şey yazmıyor. Gariptir ki renk bilmiyoruz. Bakalım bu neymiş. Oy. Vallahi görünmüyordur kamerada büyük ihtimalle ama koltuklar falan çok iyi duruyor. Çok beğendim senin rengi falan çok iyiymiş bunun ya. Fazlasıyla iyi. Rol barlar falanlar filanlar. Evet, yüz limit, yüz elli dokuz limitte sıfır elli iki. Avokado kaçıncıymış? yüz elli dokuzda sıfır seksen beş. Evet, siz şurada durun bakalım. Son bir tane kaldı. D M H. Fuar özel. dokuz yüz on bir G T iki R S Azure Blue. Abi kutunun kalitesine bakar mısın? Bak. Yani. Evet, bunun bende moru da var. Şöyle. Ay ay ay. Simli gibi bir boyası var. iki yüzde yüz altmış bir limit bu da. Çok iyisin be. Karbon tabla. Altı cam. Şöyle ışıkta. Dur bakayım. Çok iyi duruyorsun ya. Acaba bunlar sağlam durur mu ya? Avokadoyu da koyalım.
Işığın altında bir başka duruyorsunuz ya. Seni de koysam şöyle herhalde düşmez. Evet. Bu kargomuz bu kadardı.